İlk koşu başlamak üzere. Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı. Orta kulvardan 3 numaralı Dolamaç geldi. Koşudaki liderliği aldı. Hemen yanına 6 numaralı Seymentay ataklarını sıklaştırdı. Şimdi yeni lider Seymentay önde 4 safkan var şu an. Muş Fırtınası ve Şaşkova da bu safkanlara dahil oldu. 1,5 boy kadar geride izlediğim safkan 10 numaralı Gelinim Merve. Son 800 metreye girilirken liderlik 3 numaralı Dolamaç'ta, fark 1 boy kadar. İkincilikte Şaşkova var. 1 boy kadar geride dışta 6 numaralı Seymentay'ı izliyorum. Onun içinde 5 numaralı Muş Fırtınası, daha sonra 2 numaralı Biçerman. 1 boy kadar geride 10 numaralı Gelinim Merve, dışında 9 numaralı Cankut. 1 boy kadar geride 12 numaralı Tumbul Makver, daha sonra içeride 8 numaralı Bal Badem sırasıyla viraj dönülüyor. 3 numaralı Dolamaç virajı bir boy farklı önde döndü. İkincilikte 11 numaralı Şaşkova var. Daha geriden ortadan 6 numaralı Seymentay'ın, içeriden Muş Fırtınası'nın, yanından 2 numaralı Biçerman'ın çabaları var. Son 400 metreye girilirken koşudaki liderlik 3 numaralı Dolamaç'ta, fark bir boy kadar, içeriden 2 numaralı Biçerman, ortadan 6 numaralı Seymentay'ın sprinti var. Farklar azaldı. Son 400 metreye girilirken ortadaki Dolamaç yakalandı. Dışarıdan 6 numaralı Seymentay, içeriden 2 numaralı Biçerman geldi. 3 safkan arasında birincilik mücadelesi var içeride. 2 numaralı Biçerman şimdi az farklı hakim oldu. 2 numaralı Biçerman yarışı kazandı. 3 numaralı Dolamaç ve 6 numaralı Seymentay arasındaki ikincilik kararı varış hakemlerine kaldı. 4 numaralı Kerim Dedem 4. 12 numaralı Tumbul Makber de yarışı 5. tamamladı. 2 numaralı Biçerman Atakan Cem Dağdeviren'le ilk koşuyu kazandı.